Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ee, bugün bu Hintlerimizi göstereceğim biraz. Ee, çünkü ferimiz kılavuzunu attı. Şu gördüğünüz. Ee, kılavuz yumurtasını attı. Şöyle göstereyim. Kanlı bir yumurta. İlk yumurtası. Makineye de koyacağız. Makineye koyarken de videosu gelecek arkadaşlar. Ee, bir gün şöyle göstereyim dedim yani sürpriz haberi. Hintlerimiz yumurtaya başladı. Ee, aşağıya da bir bakalım. Sonra videoyu sonlandırayım. Ee, daha bugün yumurtladı arkadaşlar. Ee, çok sevindik. Bakalım biz de kılavuz yumurtasını deneyeceğiz. Kılavuz yumurtadan civciv çıkacak mı diye. Ee, onu göstermek için size bir video çektim şimdi. Yani burada da atakslarımız şöyle iyiler. Ee, buraya da ekmek attık. Biz yokken yesinler, içlerini sıcak tutsunlar diye. Ee, burada da arkadaşlar bir değişikliğimiz oldu. Yukarıdaki yemleri buraya getirdik. Ee, burada bu bunda da var. Ee, buğday yumurta yemi, arpa falan karışık. Tel suluklarımız dolu. Sularımız da var yani. Buğday, arpa, mısır, yumurta yemi falan veriyoruz. Aa, burada da minnoşumuz yatıyor. Bir yumurtamız var. Ee, daha dün topladık. Bakalım başka var mı? Başka yok herhalde. Şunun altında da üç tane olması lazım. üç veya dört tane. Yani günlük üç dört tane yumurta alıyoruz. Hmm, bak bırakmamız da şöyle. Ee, evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hintlerimizin orada bitirelim. Evet arkadaşlar, Hintlerimizin buraya da geldik. Ee, Hintlerin bakalım videonun sonuna belki şeyi ekleyebilirim, güzel görüntülerini. Ee, şöyle görüyorsunuz, kılavuz yumurta. Şu tavuğumuz yaptı. Yumurtaya başladı. Ee, kuluçka makinesine koyarken de videosu gelir herhalde. Bakalım kılavuz yumurta çıkacak mı? Horozumuz eşliyor ama bir bakalım. Horoz eşliyor yani, sıkıntı yok. Onda bakalım çıkacak mı? Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bugün e, hintimizi gösterdim. İlk yumurtasını yaptı. Sürpriz haberimiz buydu. Paşa'yı da kardeşim aşağı indiriyor arkadaşlar. Paşamız bayağı güzel. Dur paşa. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bugün e, şöyle görüyorsunuz, tekrar göstereyim. Kılavuz yumurta attı tavuğumuz, Hint tavuğumuz. Paşa ne yapıyorsun? Git. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.